Arkadaşlar, bugün BS oyuncu BS adını pek hatırlamıyorum. Abonelikten çıkmış, doğru. Çıkması normal. Bayağıdır arkadaşlarım yanıma gelmediği için video atamıyorum. Video çekeyim seni.
Olur.
Dövüştüğüm arkadaşım bir oyunuma şey bu arada. Bir
Abone oluyorum arkadaşlar. Birisi daha çıkmış bundan.
Oyun.
56 olmuş. Arkadaş ben çekeyim. Arkadaşlar lütfen abone olun. Benim kanalıma da abone olabilirsiniz. İsmim Hey İrem Su. Yazıp da girebilirsiniz. Abone olursanız seviniriz.
Arkadaşlar 449 aboneleri var adamların. Ben niye 57 aboneyim ama?
Arkadaşlar lütfen eğer bir hafta içinde 60 abone olursak her gün dövüş videoları gelecek.
70 ama 60 değil 70.
60 olsun oğlum.
Haftada bir kere dövüş videoları atacağım. Hayır.
Haftada değil.
Haftada 3 kere.
Evet.
Daha fazla yapamam. Ya dövüş dediğimizde güreş arkadaşlar.
Evde denemeyin bu arada. Biz önlemlerimizi alıyoruz.
Arkadaşlar ben
Biz altımıza yastık koyuyoruz.
Arkadaşımla niye uzun zamandır dövüşemedim? Annesi bizi şey evde oynamamıza izin vermiyor. Benim annem de şey bir akşam bir sabah vardiyasında çalıştığı için oynayamıyoruz yani bir yerde. Aşağıda oynayabiliyoruz. Onu da video atamıyorum arkadaşlarıma falan. Bu arada şey eşek şakası videoları atacağız size de. Ben Ayşe ile osur. Neyse siz bir hayır söyle.
Arkadaşlar Durun, bir şey diyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar PUBG videosu da atabiliriz. İstiyorsanız tabi.
PUBG'de botum. İyi, kendime niye bot dedim hala. <laughs>
Arkadaşlar Süper Bir videosu gelsin istiyorsanız şimdiden 57 abonesi var.
Ya Tipimi sikeyim amına koyayım ya.
58 yapın. PUBG videosu atacağız bu videodan sonra.
Belki ama.
Abone olun, bokunuzu yiyin.
Ne dedi?
Bokunuzu yiyeyim.
<laughs> Abone olun bokunuzu yiyeyim demiş arkadaşlar.
Ay.
Köleleri değilsin kanka. Bay bay arkadaşlar.